Allah, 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 ما لنا مولى سوى الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvana illa ala zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allah nasip ederse bugün 74. Tefsir dersimize ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü konuklarımız ayet-i kerimelerden Bakara suresi 81. ve 82. ayet-i kerimeler. Aziz kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Bela men kesebe seyyi'eten ve ahatat bihi hati'atuhu fe ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Vellezine amenu ve amilus salihati ulaike ashabul cenne hum fiha halidun. Ayet-i kerimenin şöyle bir mealini dinleyelim kardeşlerim. Hayır, iş onların sandığı gibi değil. Her kim bir kötülük işler de kötülüğü kendisini çepeçevre kuşatırsa, işte onlar cehennemde kalıcı olanlardır. Onlar orada kalacaklardır ebedi olarak. İman edip de salih amel işleyenlere gelince onlar cennete girecektir. Onlar da orada ebedi kalacaklardır. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bir önceki ayetleri şöyle bir tefekkür ettiğimiz zaman, hatırladığımız zaman Yahudiler onca şirklerine, küfürlerine, kötülüklerine, zulümlerine, masiyetlerine ve nankörlüklerine rağmen utanmadan, sıkılmadan cenneti kendilerinin hak ettiklerini iddia ediyorlardı. Hem de cehennem bize dokunacaksa çok az bir gün dokunacak diyecek, daha sonra da ebedi olarak cennette kalacağız demişlerdi. İşte bu sözleriyle müminlere karşı böbürleniyorlardı. Allah Subhanahu ve Teala bu ayet-i kerimede onların bu iddiasını, bu tezini çürütmektedir kardeşlerim. Bele, burada bakınız ayet-i kerimede bu kelimeyi de onlara şöyle denilmektedir. Hayır, hayır.
O iş sizin bildiğiniz gibi, iddia ettiğiniz gibi, temenni ettiğiniz gibi değil demektir. Buradaki bela kelimesinin manası bu manada. Yani konu öyle sizin iddia ettiğiniz gibi, sandığınız gibi değil. Aksine kim şirk koşar? İşte o geliyor. Men kesebe seyyieten. Buradaki seyyiye şirk manasında, küfür manasında, masiyet manasındadır. Men kesebe seyyieten ve ehatat bihi hati'atuhu. Kim diyor? Yani dünya hayatında Allah subhanahu ve teala bir kötülük işlerse, bir şirk, bir küfür, bir masiyet, bir haram işlerse ve bu kötülüğü bir yaşam biçimi haline getirirse, hayatının bir düzeni haline getirirse, helal ve haram hudutlarını asla aklına getirmeden Allah'a asilik ederek yaşarsa ve bu kimse hangi dinden, hangi ırktan, hangi ulustan, hangi tenden, hangi kültürden olursa olsun fark etmez. İşte bunlar cehennemi hak edenlerdir. Hum fiha halidun ve onlar cehennemde de ebedi kalacaklardır denilmektedir bu ayeti kerimede. O halde ayeti kerimedeki seyyieden maksatı müfessirlerin ortak kanaatı şu o zaman kardeşlerim, yani kim bir şirk işlerse, küfür işlerse, Allah'ın emrinin hududunun dışına çıkarsa, kendi kafasından uydurarak herhangi bir din ve bir düşünce ortaya atarsa, işte böyle bir kimse muhakkak ki cehennemi hak edecektir kardeşlerim. Ayetin devamında cennete girecek insanların sıfatları zikredilerek konuya açıklık getirilmekte. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. İman edip salih amelde bulunanlara gelince işte bunlar cennet ehlindendir. Hum fiha halidun ve onlar da cennette ebedi kalacaklardır. O halde yani ey Yahudiler veya ey Hristiyanlar yahut da onlar gibi düşünen yeryüzündeki insanlar, iddia ettikleriniz ve temenni ettikleriniz gibi değil konu. Yani cenneti öyle sizin iddia ettiğiniz insanlar kazanmayacak. Cenneti Tevhid ehli olup iman eden, salih amelde bulunan. Kim bunlar? Salih amelde bulunanlar, namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, hacca giden, hakkı söyleyen, hayrın yolunda giden, Kur'an okuyan, ana babaya itaat eden. Yani bunları çoğaltabiliriz. Allah ve Resulünün emrettiklerini dünya hayatında yerine getirenler. Bir başka tabirle de Allah'ın şeriatının yolunda gidenler, onu amel edenler, onun mücadelesini verenler, onun sancağını yüceltmeye çalışanlar, dünya hayatında aldıkları nefesin kıymetini bilip Allah'a kulluk edenler. İşte bu kimseler kardeşlerim, ashabul cennet, cennetin ehlidir. Hum fiha halidun, ve onlar da cennette ebedi olarak kalacak olan kimselerdir. Yani öyle dünyada iyiler ve kötüler birilerinin tanımladığı gibi değildir. İyiler ve kötülerin tanımını Allah kitabında ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde bize haber vermiştir kardeşlerim. Bu kimseler o halde tevhid ehli, iman ehli, namaz kılan, Allah'ın dinini hakkıyla yaşayan kimselerdir. Lakin çağımızda kardeşlerim bazı akımlar, düşünceler ilginç bir insan profili, bir tipi çizmekteler. Onlara göre kardeşlerim, yani bir kimse örneğin insana, hayvana, doğaya zarar vermiyorsa, insan hak ve hürriyetlerine dokunmuyorsa, yani kimseye bir kötülüğü olmuyorsa, yani böyle bir insan güya iyilerden, yeryüzünde ideal insanlardan oluyorlar. Böyle bir kimse namaz da kılmasa, oruç da tutmasa, zekat da vermese, Kur'an da okumasa, helal ve haram hudutlarını yerine getirmemiş de olsa, mesela faiz de yese önemli değil, kumar da oynasa önemli değil, zina da etse önemli değil. Onun özel bir hayatı, kimse onun özel hayatına müdahale etme hakkına sahip değildir diyerek böyle bir insan profilinin dünyada kabul edilir ve sevilen ve aynı zamanda kazanan olarak takdim ediliyor. Oysa kardeşlerim, bana bir söyler misiniz, içki içip de toplumuna zarar vermeyen, ailesine zarar vermeyen bir insan var mı? Kumar oynayıp da toplumuna, ailesine zarar vermeyen bir insan var mı? Faiz yiyip de hem kendine hem toplumuna zarar vermeyen bir insan var mı? Çok affedersiniz, zina edip de, yani fuhuş edip de kardeşlerim ailesine, toplumuna, namusuna zarar vermeyen bir insan var mı? Mesela 450 bin adet kadın resmen fuhuş yaptırılıyor. Bu kadınları bu tuzağa çekenler, o kötülüklere itenler kimlerdir? Yani bu insan profilleri iyi insanlar mıdır? O halde Aziz kardeşlerim, kaldı ki İslam bize hani bir insana, hayvana, bir doğaya veya bir insan hak hürriyetlerine tecavüz etmeyi, haksızlık etmeyi, onlara kötülük etmeyi mi emrediyor ki? Onlar İslam'ın tanımladığı yani iyi insan profilinin dışına çıkarak kendi kafalarından uyduruk bir insan profili oluşturmaya kalkıyorlar. Yani bu onların zihniyetlerinin, kalplerinin, yani tiniyetlerinin kardeşlerim, tabiatlarının aslında İslam'dan hoşlanmadıklarını, razı olmadıklarını ortaya koyuyorlar. İlkokul çocuklarımızdan artık kreş çocuklarına kadar Allahsızlığı, dinsizliği, Kur'ansızlığı aşılamaya başladılar. İlkokul çocuklarına ateizmi, deizmi öğretmeye başladılar. Allah Subhanahu ve Teala bizleri böyle insanların şerlerinden muhafaza eylesin. O halde yani özetle diyorum ki kardeşlerim, yani bu insanların ortaya koyduğu, tanımladığı insan tipi İslam'ın tanımladığı, belirlediği, yani Kur'an ve sünnetin tanımladığı insan profiline uymamaktadır. Bu insanların tanımladığı profile göre, yani onların zihniyetine göre iyiler ama Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine göre ise Allah'ın emir ve hükümlerini yerine getirmedikleri için kötülerdendir, günahkarlardandır ki bazıları da şirk koşanlardandır ki bunlar Allah muhafaza tövbe etmedikleri müddetçe ashabun nar dediğimiz cehennemin ehlindendir. Ve hum fihe halidun ve orada ebedi olan kalıcılardır. Tabi bazı insanlar bizim cennet ehlini ve cehennem ehlini böyle tanımlamamızı kabul etmeyeceklerdir. Sorun değil kardeşlerim. Bu dünyada elbette iman eden de olacak, etmeyen de olacak. Muhakkak ki cennette de olacak, cehennem de olacak. Muhakkak ki birileri Allah'a karşı savaş açacak ve kıyamete kadar birileri de Allah'ın davasını, sancağını ve dinini yüceltecek. Ne mutlu ki Allah bizi davasının yolunda kullanıyor. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar muazzam bir şey. Ne mutlu ki biz Müslümanları Allah davasının yolunda kullanıyor. Nefesimizi, konuşmamızı, elimizi, ayağımızı, tüm hareketlerimizi kendi dinine hizmet yolunda kullanıyor. Ve sizin gibi kardeşlerim de elbette birçok platformda bu dine hizmet ederek bu şekilde hizmet veriyor. Allah sizi ve beni sevdiği ve razı olduğu dinden uzaklaştırmasın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
كلما ناديت يا رب قال يا عبدي. أنا.